Başıma şöyle bir olay geldi. Şuradan bir başlamış abi, şöyle. Şöyle geliyor. Buradan böyle gidiyor. Buradan da böyle geliyor. Şuradan geliyor. Burada bitiyor. Bu ne? Japon fışkırtmışlar abi arabaya. Japon. Japon yapıştırıcısı fışkırtmışlar. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi tiner, tinerle silsem boyayı mı bozar? Tinerle silmesem ilk önce bir şeyle mi silsem ya bunu? Sentetik tinerle bir sileyim, ondan sonra da selülozikle sileyim. Bakayım çıkacak mı? Ya bunu buradan nasıl fışkırttınız böyle ya? Reklam olmasın, göstermeyeyim. Şöyle bir sentetik tinerle bakayım. Boyayı bozmadan çözebileceğiz mi? Şimdi sentetik tineri döktüm, bakayım. Şöyle şuradan başlayalım abi. Bakıyoruz. Devam ediyoruz. Bir yumuşama göremedim. Biraz daha dökeyim sentetik tiner. Bir posta daha döktüm abi. Siliyorum. Yumuşama var mı? Yok. Arkadaşlar sentetik tiner bir boka yaramıyor. Şöyle bir çok amaçlı sprey temizleyici buldum. Bir de bunu deneyeyim bakayım. İnşallah boyayı bozmayız. Amin. Bakalım ne olacak. Bu da bir boka yaramadı arkadaşlar. Bir de şöyle ince poliş pasta deneyeyim bakayım. Yani uyguladığımız bölgeye bunu şöyle sürüyoruz. Bezimizi alıyoruz, silmeye başlıyoruz. Evet, aynısı gibi duruyor. Bu da bir boka yaramadı. Çok saçma ama bir de bunu deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Kesin çıkarmayacak da zaten. Evet, gördüğünüz gibi bu da bir boka yaramadı. Beze selülozik tiner döktüm, bakıyoruz. Selülozik tiner çıkarır bence ama. Evet, gördüğünüz gibi selülozik tiner de bir boka yaramadı. Ama ne bilmiyorum işte.
Hızlı abi bu.
Hızlı değil mi?
Aynen.
O çocuğu niye döktüyse çıkmıyor da.
Abi hızlıyı, hızlıyı buradan başlatmış böyle gitmiş.
Heh.
Gerizekalı.
Çocuğu. Piçlik ya, başka bir şey değil.
Hızlı abi bu, hızlı.
Evet.